Merhabalar arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı hastanelere işçi alımı başvuru ekranı açıldı ve başvurular alınmaya başlandı. Biz de memur üç yüz altmış beş nokta com olarak bu videomuzda hastanelere yapılacak işçi alımını nasıl başvuru yapacağınızı adım adım sizlere anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresine gelmeniz gerekmektedir. Bu internet adresini geldikten sonra şu şekilde iş arayan kısmını göreceksiniz. İş arayan kısmında giriş kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şu şekilde iş arayan giriş sayfası karşımıza gelecek. Eğer kimlik numaranız ve İşkur şifreniz, e, aklınızdaysa yazıyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Eğer üye değilseniz E-Devlet giriş kısmından ya da üyeliğiniz var da şifrenizi hatırlamıyorsanız E-Devlet giriş kısmından giriş yapmanız gerekmektedir. E-Devlet girişi yaptığımızda başka hiçbir şeye gerek kalmadan zaten şu şekilde üstte Sağlık Bakanlığı ilanları için tıklayın diyor. Tıkladık. Tıkladığımızda tüm illere yapılan işçi alımları tek sayfada görünüyor arkadaşlar. Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara tüm illere yapılan temizlik görevlisi, klinik destek elemanı, güvenlik görevlisi ve aşçı alımını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada şuraya tıklayacağız. Diyelim ki, e, Ankara ya da Adıyaman temizlik görevlisi alımına başvuracaksınız. Adıyaman temizlik görevlisi alımını buluyorsunuz. Yanında şu şekilde İşkur ilan numarası kısmı var. İlan numarası kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, tabii, e, başvuru ekranı yeni açıldığı için geç açılabilir. E, yapılacak ilana şu şekilde geldik arkadaşlar. Adıyaman temizlik görevlisi alımı dedik. Temizlik görevlisi alımına geldiğimizde, e, şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Başvuru şartlarını eğer taşıyorsanız burada başvuru ekranı karşınıza çıkacak. Evet arkadaşlar, site tabi başvuru ekranı yeni açıldığı için siteye erişimde sorunlar yaşanıyor. Az önce gösterdiğimiz son sayfada e, altta başvuru butonu çıkacak karşınıza. Kutucuğu okudum işaretledim tıklayıp başvuru butonuna tıkladığınızda başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. yirmi yedi Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde de kura çekimi var arkadaşlar. Kura çekiminden haberdar olmak için Memur üç yüz altmış beş mobil uygulamasını ücretsiz indirin. Canlı yayın başladığında takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Bu şekilde işçi alımına başvuru yapabilirsiniz. Ee, öte yandan bir dakika. Bir yandan İşkur Alo yüz yetmiş hattını arayarak da işçi alımına telefondan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada biraz sıra beklersiniz büyük ihtimal. İnternet şubesinde ise bugün, e, yoğunluk yaşanması bekleniyor. Yani anca yarın ya da çarşamba günü civarında başvurunuzu rahat rahat yapabileceksiniz arkadaşlar.